Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin yeni bölüm çekimlerinden kamera arkası yepyeni kareler getirdim. İşte dizi set çekimleri zamanı oyuncularımızın yanına sevilen ve seven hayranları geldi. İşte birbirinden güzel kamera arkası paylaşımlar, setten hayranlarla birlikte oyuncuların yepyeni kareleri geldi. Küçük hayranlar sete akın etti. Birbirinden güzel kareler ortaya çıktı. İşte birbirinden yeni kamera arkası görüntüleri sizler için anında kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Set çekimlerinden gelen yeni paylaşımları kanalımda anında bulundurmaktayım. İşte eğlenceli ve renkli görüntüler ortaya çıkmaya devam ediyor. Sizler için yeni görüntüleri ben de anında yayınlamaya devam ediyorum. Birbirinden yeni kareler ve kamera arkası görüntüler gelmeye devam ettikçe ben de sizler için bu görüntüleri anında kanalımda bir video şeklinde paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki